Aslan?
Ne?
Çantamla ne yapıyorsun?
Hayatım bak kendim kurcalamak istemedim. Lütfen şu anahtarları çıkarır mısın çantandan? Rica ediyorum.
Sebep?
Sebep şu, o kadar para verdik, bomboş duruyor ev. Gidelim işte kıymetini bilelim yani.
Aklından bile geçirme.
Ne demek aklından bile geçirme ya?
Beni o üniversiteli arkadaşlarına karıştırdın galiba.
Yavrum bu alemde benim bir tane üniversiteli hayat arkadaşım var. O da sensin, hala anlamıyorsun ya. Bomboş duruyor ev. Yani bomboş derken yatak matak koydum içeriye. Güzel yatak koydum, merak etme. Hadi gidelim, gözünü seveyim ya.
Saçmalama Aslan. Bütün gün ev meselesi yüzünden ağladım unuttun galiba. Ayrıca annem anında yakalar biliyorsun.
Yakalayamaz yavrum. Diyelim ki yakaladı. Fıyar gideriz mutfağın camından, ne olacak ki yani?
Ben seninle hiçbir yere fıyar gitmiyorum. Hala kızgınım sana.
E niye yani?
Güvenimi sarstın, kalbimi kırdın, asabiyetimi bozdun. Hatta bu akşam bir ara boşanmayı bile düşündüm yani o derece.
Yok deve be kardeşim. Nereye bağladın olayı ya Mehveş?
İster inan ister inanma. Hala da yırtmış sayılmazsın. Şüpheli bir hareketini gördüğüm an fişini çekerim.
Hah. Zaten elektrik vermiyorsun. Çeksen ne olur yani? Ama ben buna inanmıyorum hayatım. Harbi mi diyorsun sen, şaka mı yapıyorsun, çözemedim ya.
Harbi diyorum hayatım, harbi diyorum. Hadi hadi ben şimdi yatacağım. Odamdan çıkar mısın lütfen? Ha istersen anahtarı vereyim, git garson yerinde kal.
Kızım şuraya ikide bir garsoniyer deyip durma. Ben o üniversiteli çakallardan kızlarını kurtarmak için tuttum. Yani bazı şeyleri anla. Her ne hikmetse burası benim evim, o da benim odam. Karım benim karım. Hep gece kanepede malak gibi yatan benim yani. Ben de bunu çözemedim.
Tamam o zaman bu akşam sen yat burada. Ben gider kanepede yatarım.
Kabul ediyorum. Hem sohbet ederiz. Gel canım gel gel.
Aile planlaması geldi. Bak kadın kapı dinliyor diyorum sana.
Tamam tamam hala kızgınım sana.
Yavrum korkuyorum ben yalnız başıma.
Sana iyi uykular.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Anne.
Yedi Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.